Yıllar sonra iki eski sevgilinin içtikleri dostane kahve köprünün altından geçen çokça sularla pişirilmişti sanki. Baştan aşağıya değişen iki hayat, hayatlara alınan yeni insanlar, yeni heyecanlar, bir zamanların sensiz olamamları o iyi ki varlara dönmüş. Söndürmüşler başka ateşlerle birbirlerini. Asla ağızlardan onsuz olamam çıkmamış ikisinin de. Öğrenmişler ki bu koca bir yalan. Tek gerçek suratlarında patlamış. Aşka dair her şey unutulabilir bir gün. Birbirlerini bile unutabilir insanlar. Ama, ama kendilerini asla, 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 asla.